Evet, şimdi bir şey olmaz.
Kamera çekip durmadım.
Bir tane parası verecek şimdi, dilekçe de verecek. Böyle. Biz burada bekleyeceğiz. Sen gidecek misin? Hı.
Ondan sonra benim yeni kimliğim çıkacak. Rana Ali. Yok, Rana Ali.
Ya.
Neslihan Ali Eşref. Rana'nın soyadını alıyorum. Sağ olun. Tebrik ediyorsunuz hepiniz.
Bu ne be?
<laughs> Biliyorum ben şu an herkes çok sevindi. Tebrik ediyorlar beni. Herkese selamünaleyküm. Bugünkü yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bizler hazırlandık. Dünkü videoda zaten size bahsetmiştim. Konsolosluğa gideceğiz diye. Saat şu anda 1:30. Rana öğlen namazını kılıyor. Ondan sonra gideceğiz Rana'yı bekleyip. Muhammed Emre. Çocukların üçü de banyo yaptı bu arada. Ben de banyo yaptım. Ondan sonra hazırlandık hepimiz. Hepimiz hazırız. Sadece Rana'yı bekliyoruz. Evlilik tescili dilekçemi de doldurdum. Onu da yazdım hepsini. Şimdi gideceğiz inşallah. Onu vereceğiz. Ve bizimle konuşacakları bir iki şey var. Onları konuşacağız. Ay, hiç bakma yerim ben seni, kurban olurum sana. Sen ne yapıyorsun? Göz kalemi var ya hani burada çocuklar gözlerine sürme çekiyorlar. O da o şekilde yapıyor. Çekermiş gibi.
Anne, anne, dondurma खाने जा रहे हैं।
Efendim kızım. Dondurma mı yiyeceksin? Hava çok sıcak. Çocuklara dondurma sözü verdim. O yüzden alacağız onlara dondurma. Birazcık işlerimi hallettim. Birazcık derken şu an sadece şuralarını. Rana banyo yaparken banyoyu da yıkamış sağ olsun. Yerler temiz, sadece bir süpürge atmam lazım. Bir de şu koltuk örtülerini halledelim gelince. Bir de birazcık mutfağımda böyle bir karışıklık var. Bulaşıklarım zaten yıkanmıştı. Dün akşam çocuklar öyle bir eğlendi ki uyumadan önce. Onlara yine havuzu böyle yüzme havuzuna su koymuştuk. Banyo yapıp o şekilde uyudular. Muhammed Emre de çok eğlenmişti. Ondan sonracığıma çok rahat bir şekilde uyudular. Hani birazcık suyun içinde kalınca tabii ki de vücutları soğuk oldu. Ondan sonra rahat bir şekilde uyudular. Öyle yani ben heyecanlıyım. Yeni diktirdiğim kıyafeti giydim çünkü hava çok sıcak ve en ince kıyafetim bu. O yüzden bunu giydim bugün. Firoza. Kaun si color mein ice cream khane?
Blue colour की मैंने खाई।
Firoza diyor ki mavi renkte dondurma istiyorum. Hani üstüne böyle renkler atıyorlar ya. Değişik değişik renkler oluyor. Oradan artık soracağım hani mavi renk varsa. Aca. Muhammed Emre de Ertuğrul takımını giydi ya. Osman Bey misin sen?
आपको मारूंगी।
Evet. Şimdi Nana bir namazını kılsın.
<laughs> Rana selamünaleyküm de. Darud Şerif okuyor şu anda. Muhammed Emre, hadi saçlarını tara o tarakla. Tara saçlarını. Muhammed Emre kanga karo. Kanga karo. Kanga. Maşallah benim oğluma. Kendisi tarıyor saçlarını. O zaman yola çıkalım. Dışarısı çok sıcak. Onu da size göstereceğim. Bugün hissedilen sıcaklık 47 derece. 47 derece. Ve 35 olduğunda bile biz yanıyoruz. 30 olduğunda bile yanıyoruz. Ama bugün 47 derece. Onu da anlatacağım birazdan. Muhammed Emre namaz paro. Şu anda Muhammed Emre de namaz kılıyor babasına bakıp. Allahu Ekber. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Muhammed Emre her zaman böyle babasına bakıp namaz kılıyor, biliyor musunuz?
Namaz पढ़ो, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो,
Bakın şimdi. Namaz paro, namaz. Şükür elhamdülillah.
नमाज पढ़ो।
Babasıyla beraber namaz kılıyor. Kızlar da aynı hareketleri yapıyorlar. Bana bakarak da aynı hareketleri yapıyorlar. Muhammed Emre ne zaman babası namaz kılsa babasını rahat bırakmıyor.
चलो जी।
Evet. Allah kabul etsin Ranacığım. Çıkalım mı o zaman? Evet, şu anda gidiyoruz. Dışarıdaki güneşi bir kere size göstermek istiyorum. Gösterdiğimden daha da 1000 kat sıcak.
चल चल चल, आजा आजा, प्रोता जल्दी आ
Yani gerçekten de çok sıcak, inanın bana.
जल्दी।
Haydi bakalım gidelim. Yolumuza çıkalım. Oraya gidince görüşürüz. Evet, şimdi geldik. İnanın bana bugün o kadar çok sıcak ki yüzümüz bile böyle kızardı sıcaktan. O derecede. Çok sıcak, Allah'ım yardımcımız olsun.
Herkesten, herkes.
Amin.
Bak o Türk bayrağı var.
O yukarıda gördüğünüz Türk bayrağı.
Evet, şimdi bir şey olmaz. Bir tane parası verecek şimdi, dilekçe de verecek. Böyle. Biz burada bekleyeceğiz. Sen gidecek misin? Hı. Evet, Muhammed Emre şu anda şımarıklık yapıyorum.
Ben burada oturuyorum. Bir orada gidiyorum. Bir yukarıda gidiyorum. Bilmiyorum ne yapıyorum. Gel. Geldin mi?
Evet, şu anda çıktık konsolosluktan. Biraz bugün uzun sürdü işlemlerimiz. Tekrardan bir yere geldik. Bir belgede hata mı ne varmış, sorun varmış, almadılar. Onu halledeceğiz. Evet, ben burada duruyorum. Şimdi Rana gelecek. Hanci. Evet, şu anda durduk. Dondurma yedi çocuklar. Yalnız unuttuk, bakın böyle dondurma şeyleri var burada. Renkler falan var bir sürü. Şimdi Fatma kaldı.
Biz unuttum ya. Biz unuttum.
Çok sıcak, Rana'ya bak, sanki banyo yapmış gibi. Çok sıcak gerçekten, dayanılmaz bir sıcak var, eve gidiyoruz.
Tamam ya. Neden söylüyorum o kadar? Yani neden söylüyorum? Ne olacak?
O zaman bundan sonra hiçbir zaman söylemeyeceğim Rana, tamam?
Tamam, güzel.
Bizler evimize geldik.
Çoktan geldi.
Çoktan geldik. Çoktan.
3 saat kadar oldu bence.
3 saat oldu. Yemek yedik. Ondan sonra Muhammed Emre'yi daha yeni uyuttum.
Ondan sonra daha
Çizgi film izlerken böyle
biz de böyle yaptım. Yani uzandım.
böyle uyudum.
Sanki biz bayıldım <laughs> gibi oldu.
İnanın bana o kadar sıcaktı ki bütün gün. Yani bugünüm çok kötü geçti sanki, inanın. Aslında mutlu olmam lazım. Ama çok sıcaktı.
Hmm.
Çocuklar şu anda havuzda, yüzme havuzunda suda banyo yapıyorlar. Ondan sonra bulaşıklar var. Su yok bugün.
Hmm.
Su neye gitmiyor ana? Ne yapayım ben artık yani, çok sinirleniyorum.
Doğru. Doğru.
Gideyim o elektrikçilerin kafasına taş mı atayım acaba?
Yok be.
Ama neden kapatıyorlar? Ne istiyorlar bizden?
Bu <laughs> onlar bu istiyorum. Bunlar burada çıksın.
Biraz daha sabretsinler, çıkacağız zaten.
Pakistan. Hmm. Tamam, o da olacak ya bir şey.
Bugün o kadar sıcakta gittik, bir belgemizde sorun vardı, almadılar, kabul etmediler.
Hmm. O yarın.
Bugün tekrardan gittik, o
Ondan sonra böyle bir şey oldu. Yani ondan sonra saatte bitti oldu. Saat olsaydın hemen aldım 10-15 dakika.
saat 5'te kapanıyordu orası, değil mi?
Evet.
5'te kapanıyordu ve biz oraya yetişemedik ve kapandı. Bu sefer dediler ki yarın gelin saat 3.30'a doğru. Ama 3.30 çok geç Rana, o yüzden biraz daha çabuk gideriz.
Evet, ben orada ofiste gideceğim ya.
Yine yarın çok hava sıcak olacakmış.
Oradan ben o şey alacağım.
Ofise gitmen lazım, o belgeyi düzeltmen lazım.
Hı.
Ondan sonra evlilik tescili bize dediler ki sadece 15 dakikada olacak.
Hı.
Ondan sonra benim yeni kimliğim çıkacak. Rana Ali. Yok, Rana Ali.
Ya.
Neslihan Ali Eşref. Rana'nın soyadını alıyorum. Sağ olun. Tebrik ediyorsunuz hepiniz.
Bu ne be?
<laughs> Biliyorum ben şu an herkes çok sevindi. Tebrik ediyorlar beni. Ondan sonra çocukların işlemlerine geliyoruz. Çocukların kimlik kartı çıkıyor, pasaportları çıkıyor, falanı filanı çıkıyor. Ondan sonra uçağa buradan binip buradan gidiyoruz, burada duruyoruz. Ve Türkiye. <laughs> Yani zaman alacak.
O kadar kolay değil. Nasılsın söylüyorum.
Ben böyle çabuk çabuk anlattım.
Evet. Şimdi yemek zamana geldim. Ama bu yemek biraz farklı, o yüzden de göstermek istiyorum. Vlogda içinde atmak istiyorum. Okay.
Bugün düşündük ki böyle patatesli prata yapalım. Zaten uzun zaman oldu yapmadık. Ondan sonra bir de yanında çay yapıyorum. Çay da çok güzel oluyor. Çocuklar da çok severek yiyorlar. Nereden baksan bana 2-3 hafta oldu yemedik.
2-3 hafta.
Oldu yani, prata yemedik biz.
Ben yaptım o zaman yedim.
Evet. En son Rana'nın yaptığında.
Hatta kimse o video izlemediyse o videoyu izleyin. Benim fotoğraf üstünde var. Bu ben prata yaptım. Neslihan şimdi nasıl yapacak? O ben yaptım tek başıma. Bunu da anlat.
Yani Rana sağ olsun bana yardımcı olmak için böyle arada sırada ekmek yapabilsin diye benim için prata yapmayı öğrendi.
Evet.
Şimdi iki tane böyle bilmeyenler varsa diye anlatıyorum. Küçük küçük böyle bezeler aldım. Ondan sonra birazcık açtım. Bir çatal yardımıyla ya da el yardımıyla da böyle yapabilirsiniz.
Evet, bu şekilde olmak lazım. Ondan sonra üstünde
Ondan sonra birazcık böyle açıp aynı beraber olup
bu hangi bir şey alıyorum? Gözleme.
gözleme.
Gözlemerim görmek istiyorum.
Görmek istiyor.
Elleleme bırakma istiyorum.
Bırakma istiyor. Hayatın sürprizleri istesem veririm.
Hayatım sürprizleri var. İstesen bilirim.
Başka?
Aşkım aşkım benim aşkım, canım aşkım neredesin?
Benim aşkım, canım aşkım, neredesin sen?
Aşkım aşkım deli aşkım. <laughs>
Biraz sinir etme beni.
Ya öylesine geldim ya. Evet, bu arada böyle oldu. Hem de biraz şarkı okudum biz.
Biraz küçük bir düet yaptık.
Evet. Ben düşünüyorum sen şeker atacaksın üstüne.
Evet canım, şekerli olsun.
Bu arada çocuklar da yani biraz çay da yapıyorlar.
Çayla beraber çok iyi gidiyor.
İşte.
Böyle. Güzel. Oldu.
Başka bizim bildiğimiz Rana'yla dinlediğimiz şarkılar. Sancak vardı mesela. Okusana Rana.
Ne kadar güzel. Ya ben sen söyle.
Başka oku. Korkma söyle.
Korkma söyle ne zaman unuttum.
<laughs>
Başka.
Hatta yerini kimlerle doldu.
Hatta yerini kimlerle düşürdüm.
Rana ne diyor? Bence Rana delirdi.
Ya tamam ya. O kadar da biz her insan biraz biraz yani
Çok komik. Her insanın içinde delilik var. Onu söyleyeyim.
evet ben de bu demek istiyorum. Ama sen söyledin ama iyi söylemiyorsun. <laughs> Neden böyle diyorum sana? Bu arada merhaba.
Merhaba Muhammed'im.
Merhaba. Nereye? Nereye gittin? Bakın bakın. İdra, İdra, İdra. वो देख, चिकी चिकी लगा के दिया मैंने.
Evet Rana'cığım göster.
Evet. 1, 2, 3.
Bu şekilde döndürüyoruz.
Durun ben onu telefonu açacağım. O telefon diyorum. O bir şey izliyor. Evet. Neslihan şimdi bunu çevirdim.
Neslihan değil.
As.
Neslihan Şef.
Neslihan Şef. Bu nedir?
Ben biraz havalandım da.
Havalanma. Görüyorsunuz. Bu öyle bir şey oldu. Gözleme gibi.
Zaten öyle gibi.
İçinde de yani çok güzel oldu. Durun durun. Çok güzel olmuş. Bak bakın bakın. Diyorum gel. Bakın.
Rana da yemeğini yedi bu arada yiyip gidecek.
Bence reklam geldi. Bence reklam geldi. Bu bana diyorum dur.
Tamam. O zaman ben ekmek yiyelim. Ben doğru işe gittim.
Evet, bizler yemeğimizi falan yedik. Aa! Nasılsın? Ondan sonracığıma gerçekten de güzeldi. Uzun zaman sonra yemiştik çünkü çay ve patatesli prata. Çocuklar şimdi yukarıda Rabia yengeyle bilmiyorum kına mına sürüyormuş tırnaklarına. Oynuyorlar. Ondan sonra çok uykum geldi bu arada. Bugün çok yoruldum. Hava çok sıcaktı. O bizi çok yordu. Şimdi de anacığım işe gidiyor. Yemeğini falan yedi. Hepiniz inşallah bugünkü vlogumuzu güzel bulmuşsunuzdur. Sizler için vlog çekiyoruz. Lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer isterseniz Instagram adresimiz de var. İsterseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi buradan selamlıyoruz. Görüşmek üzere.